Evet arkadaşlar, merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi GSM iletişimde Samsung Galaxy S8 Plus ekran değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi bir tane kırık, alt sağdan kırılmış S8 Plus ekran değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi şuradan kenardan darbe almış durumda. Alt sağdan kırılmış durumda. Evet arkadaşlar, öncelikle sim kart yuvasını çıkartıyoruz. Arkadaşlar arka kapağını sökeceğiz. Yalnız arka kapağını sökmeden önce şu parmak okuma bölümü var arka kapağında. Touch ID dedikleri. Bu parmak okuma bölümüne dikkat edin. Onun soketi kapağın arkasında anakarta bağlıdır. Ona özellikle dikkat etmemiz gerekir. Bu arada bu konuda uzman olmayan kişilerin böyle bir işe girişmesini tavsiye etmiyoruz. Bizim bu videomuz bilgi amaçlıdır. Türkiye'nin diğer illerindeki teknik servis arkadaşlarımıza bilgi amaçlı çekilmiş bir videodur. Profesyonel olmayan kişilerin girişmesini tavsiye etmiyoruz. Arka kapağını yavaşça söküyoruz. Bu arada makinenin ısı derecesi 130 olacak şekilde. Kenarlarını güzelce ısıtıp ondan sonra kapağını sökeceğiz. Evet arkadaşlar, parmak okuma soketini olduğu için hassas bir şekilde açmak gerekir. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi Samsung Galaxy S8 parmak okuma, ona dikkat ediniz.
Evet. Arka tarafı S7 Plus gibi duruyor. S7 Edge gibi. Evet, gördüğünüz gibi toplam arka tarafında 15 adet vidası mevcut. Şimdi kapağını yavaş yavaş sökmeye başlayacağız. Arkadaşlar, bir cihazdaki en önemli şey ekran değişimi yapılırken öncelikle bataryadan cihazın akımını kesmektir. Batarya soketini söküyoruz şu anda. Cihaza akım gitmesin ki çalışmamız esnasında kısa devre mevcut olmasın diye. Ön kamerası.
Gördüğünüz gibi cihazda içi hemen hemen S7 Edge ile aynı diyebiliriz. Tüm soketlerini teker teker söküyoruz. Şebeke antenini söküyoruz. Arkadaşlar, bir cihazdaki en önemli şey cihazın anakartıdır. Anakartı güvene almamız gerekir. Çünkü cihazın bütün diğer parçaları bulunur. Ama anakart telefonun kendisidir. Onun için anakartı sağlama almak. Ekran değişimi sırasında en önemli şeylerden bir tanesidir. <clears throat> Gördüğünüz gibi ön tarafında iki adet kamera vardır. Kamera iki adettir gördüğünüz gibi. Ön kamera. Bunların ikisi de ön kamera. Titreşim motorunu söküyoruz. Şarj soketi, kulaklık soketi, mikrofonun bulunduğu anakart bölümü. Onun içinde de ayrıyeten vidalar var. O vidaları da sökmemiz gerekir. Burada da toplam 5 adet siyah vida var. Diğerleri gördüğünüz gibi gri. Bunlar siyah vidalar. Bunlar içerinin vidaları. Kapağın altındaki vidalar. Evet, gördüğünüz gibi mikrofon, şarj soketi bu parçaya bağlıdır.
Evet, bataryasını kibar ve hassas bir şekilde söküyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm parçaları sökmüş bulunmaktayız. Şimdi bunu yeni ekranımıza monte edeceğiz. Gördüğünüz gibi Samsung servis ekranımız, orijinal ekran servisten geldi bize. Gördüğünüz gibi. Evet, şu anda sökmüş olduğumuz bütün parçaları teker teker yeni ekranımıza monte edeceğiz. Bu arada müşterimiz siyah istediği için biz özellikle siyah ekrana monte ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi söktüğümüz parçaları geriden başlayarak teker teker yerlerine monte ediyoruz.
Kırılmaz mı bu? Çift taraflı kırıldı.
Evet arkadaşlar, kapaklarını kapattık. Şimdi vidalarını teker teker yavaşça sıkacağız. Dediğim gibi arka tarafın 15 adet vidası mevcut.
Evet arkadaşlar, şu anda cihazı güzelini bir temizleyelim. Şimdi cihazı test edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi GSM iletişimde Samsung Galaxy S8 Plus ekran değişimi yapıldı. Şu an cihazımızı test edeceğiz. Evet, cihazda parola olduğu için bu şekilde test edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Samsung Galaxy S8 Plus ekran değişimi GSM iletişimde başarılı bir şekilde tamamlanmıştır.